Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Senna oynuyoruz. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Efsane bir oyun olacağını düşünüyorum. Kara Hasat'la bir şekilde girdik. Bam güm patlatacağız hepsini. Şimdi şu arkadaşımıza bir yardım edelim. Bu da Zek kardeşimizi almış. Neyse, bol gank atar inşallah. Yanımızda Jhin var. Sürekli uzaktan dürtebiliriz. Karşıda da böyle... Sen ne yaptın lan öyle? Oğlum illa oyun alma mı diyorsunuz bana? Ne diyorsunuz ya? Shaco var onlarda da. En gıcık şampiyonları kitlemişler ya. Sıçtık yani. Yemin ederim bittik biz. Şöyle ürünlerimi hemen göstereyim. Kan tadı var. Vurdukça can çekelim diye. Zombi totem. Totem kestikçe A D kazanalım diye. Aç gözlü avcı düzgün. Skill'lerimizde can çalalım diye. Bunlar zaten klasik A D C ürünleri. Bakalım nasıl bir oyun olacak. İnşallah A F K falan yoktur da iki saat tekrar girme zahmetinden kurtarın beni. A F K mı var lan? Ben şunu bir dürtmek istiyorum şöyle. Ya da dürtmeyelim. A F K olma olasılığı yüksek çünkü Jinx gelmedi hala. Jinx nerede? İreli'ye report. Oğlum acayip motor oluyorlar lan karşısı. Şöyle alalım bir tane. yüzde yüz A F K var. Kesin yeniden başlatacaklar. Geliyor, geliyor. Aa, gelmedi. Ne oldu lan? Bunların arkadaşı mıymış yoksa? Tamam, sıkıntı yok. A F K varsa da artık yapacak bir şey yok. Güle güle. Kolay oyun. Kuleden altınları kasayım. İki tane daha vurayım. Şöyle, tamam. Oğlum Jinx nerede lan? Heh, geldi reis. Ne oldu lan? Uykundan mı uyandırdık seni? Ali Yıldız ismi de. Minyonları kuleye yapıştırıyoruz. Adam zaten ilk levelde minyonları alamaz. Alamaz dedik. Hepsini burada temizledi. Shaco buraya geliyor. Ya da midde. Öldürdüler. Abi adam ne güzel def durarak geldi bizim X P ha. Levele geldi yemin ederim. Vurarım abi böyle. Vurarım vallahi. Vallahi vururum ha. Tutuşturu aldık. Ölmeyeceğimi bildiğim için pat put pat put girdim yani. Hmm. Ondan. Biz de yedik onu. Kulenizden bir can çekebilir miyim? Ya da senden çekeyim büyük oğlan. Adam ittirmeme kararı aldı. Süper bir fikir. Hadi uygulayalım.
Böyle uzun uzun hiç kill almayınca sıkılıyorum ben ya. Öldüm işte yanlışlıkla. Çok def durdular. Ben de üstlerine gittim, yakalandım. Sinir oluyorum. Çok af böyle farm beklemektense bileğim ağrıyor boş yere. İleri geri ileri geri. Kesecekse kesek işte. Abi of çok sıkıcı bu bot lane ya. Bu ne abi? Yakalanmıyordu ipneler. Ulan ben bunları niye tutturamıyorum W? W kürdüğüm resmen ya. Bunu alabilir miyim buradan? Yes. Menzilim biraz daha uzamış. Hı, şöyle be. Tutsun da nerede tutarsa tutsun yani. Tamam öldü bu kadar. Bu kadar abi. Aa ölmedi mi? Dur şimdi. Jhin alamazsa ben atarım ultiyi. Neyse adam aldı. Gelsin abi gelsin, aksiyon olsun ya. Hiç kimse gelmiyor. Hiç aksiyon yok burada ya. Tamam bu da öldü. Ölmemiş. Shaco'nun canı çok az. Hiç mi bir şey yapılmaz? Beyatma. Ejder gidiyor olabilir. Ben şuraya bir gideceğim ya. Bakalım ne olacak. Tamam. Süpersin be. Temiz. Nice. Very nice. Shaco nereye gitti acaba oradan? Bir anda kayboldu lavuk. Ben ilk olarak şu itemi çıkmayı seviyorum buna. Umbra kılıcını. Totem kesmemize yardımcı oluyor. Şunu da al- alırsak güzelce ne totem keseriz. Zaten şurada totemimiz var. Sen daha bir atmadın mı lan? Ejder'e gel de alak. Ejder'e gelebilir. Rahat ki. Hatta gelmişken bunları da keseriz falan filan. Olaylar olaylar. Ben şimdi minyonları alamayacağım burada. Ölmelerini bekleyeceğim ama büyük minyonu vermem. Diğeri de alabilirsin. Şimdi diyorsunuz niye minyonları almıyorsun? Senna'da minyonları alırsanız ruh düşmüyor. Bana altından daha çok ruh lazım şu an. Dur orayı bir tarayayım. Aga be. Buraya mi totem yığacağım herhalde ben buraya. Al totem oldu böyle işte. Neyse ejder daha önemlidir ondan. Onu iyi kullanabilirlerse ejdere yakın eşitlikte önem kazanabilir. İyi kullanamazlarsa her türlü ejder havada karada hoplatır yani. Şurada bir şeyler var.
Alamazlarsa ultim hazır. Tutayım babuş. Hop. Şuraları bir tarayalım. Evet. İnşallah alabilirim. Ah be. Neyse bize sayıldı. Totem aldıkça A D geliyor. beş A D gelmiş. Üf be, ne kadar çok. Şimdi saldıralım. Tutalım şunu bir hop. Ucundan kaçtı. W tutup etrafında oynamak Senna'nın görevi. Şuraya bir ulti patlatalım. Bam! Ananı satayım. Son anda Q'ya bastı ya. Belki de Q'yi dodge'lamak için basmadı. Normal bastı. Ultime denk geldi. Bana böyle gelebilir, şanssızlığım yüksek. Geliyorum aga. Jinx de burada. Gel lan buraya. Aga be. Süper olay vardı ha burada. Geliyorum kanki. Oğlum bunu kulenin canı çok az kalmış lan. Ben bota geri gider. Kardeşimizi tek bırakmayalım. Şöyle bir totem arayalım ve Shaco. Ne kadar işe yaramaz bir Shaco'sun lan sen. Demek ki bunu bile o iyi oynaman gerekiyor. Nereye gitti? Reis uçtu. Oha, A P kasıyor. Tek attı reismen. Ha tuttum. Süperim be. Lan gamer'ım yemin ederim. Kara hasatı aldık mı aldık. Aha süper olay. Ben gene öleceğim lan. Ne kadar çok vuruyor A P lan. Tuttum mu? Hayır. Bak bak bak. İpnenin evladı tam ya. Öldürdüm ha. Bana sonunda geldin öldün yani bana. Ne yaptın ettin öldün kardeşim be. Gelen cana bak, Q ile kestim ki.
Tamam, bu da öldü. Mis. Harikayız ya takım olarak. Geldin ayağıma kadar beni lütfen kesin dedin. Şunları da ittirmeyek mi? Hadi gidelim. Şimdi gidebiliriz rahat ki. İtemimizi bitiririz. Şimdi ben normalde bundan sonra şunun şu itemini almayı seviyorum. Ama karşıda can çalabilecek şu an şampiyon yok. Birazdan oyunun ilerleyen safhalarına göre bakarız. Bunu aldıktan sonra bir tane daha saldırı itemi ve ayakkabıyı çekiyoruz. Ve Shaco'nun W'leri çok sinir etti beni. Bir tane de kırmızı totem alalım. Nereye ittirsek şimdi? Ejder'e gidelim abi. Ejder şart şu an. O şuraya bir yardıma gidelim. Koş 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 koş. İzleyeyim, gelin size. Şunu bir tutayım şöyle. Bu öldü. Go abi. Pokemon garı kaçmıyor. Koş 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 koş. Misiz mis. Süperiz aga. Nice time farkı. yirmi üçe sekiz nedir ya harbiden. Utanın anasını satayım. Bayağı kestim yani. Ejder baba. Şuraya da totemimizi atmışız. Şurada olay var. Nereye flash attı lan o? Şimdi reportlayacak adam arıyorlar. Şöyle bir ulti patlatırsak kalkan falan her şey olur herhalde. Her şeyimizi yapmış oluruz herhalde biz. Süperdi be. Ne patlattık orayı yeminle. Tra'ya bitkinlik atabilirdim. Ama o kadar ileride değildim sanırım. Sana bir can basayım. Go. Seni neyden reportluyoruz İrelia? Herkese bir kalıp bulmuşsun ama kendine buldun mu acaba? Dört kere seninle kesti beni diyor. Oğlum destek oynayacaksan mid, bir gözünde midde olacak yani. Beleş kill vardı, geldim. Aha. Ne oluyor baba? Bu menzilin bayağı büyüdü ha. Kule kadarım amına. Şunu at at at. Öldü mü? Öldü mü?
Lan öldürdük, güzel. Şuna bir W. Tamam, kalsın sen orada. Sen orada dur. Sen ne yapıyorsun? Bu kesin şey. Diğer lavuk. Öldürmeyeceğim onu o yüzden. Patlarsa içimizde kötü şeyler olabilir. Kara hasat var ama şimdi patlatmayayım. Nasıl patlatmayayım? O da aldı kara hasatı. Şöyle bir uzayalım bakalım. Kara hasat beni cezbediyor. Bir Senna'ya bak, bir de Nautilus Jinx'e. Karşım bu kadar övmeyin ya. Bu işler kolay işler. Ee, hızlı olmak istiyorum. Ya da gecenin kıyısı alacağım. Shaco bir tane Q atarsa gelmesin bana. Ya da patlamalara karşı koruma. Oyun bitti mi ya? Oyun ne kadar erken bitti lan. Bitmesin abi. Hasarımızı görmek istiyordum ben ya. Jhin şimdi bitirir. Jhin'le bir şakalar yapalım şurada. Jhin üstüne gelsinler senin kanki. Dal. Tamam bak öldü mesela. Öldü. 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 Ulti bastı. Ben şimdi Trey'i nasıl yok ediyorum? Olmadı lan. O minyonu kesseydim mükemmel bir W olacaktı. Burada Shaco var. Shaco'yu görmüyor musun kardeşim? O kadar şeyi basıyoruz ya. Bu arada öldü adam. Sen şuna bir kafa at. Adamı gösteriyorum. Daha ne yapayım yani? Bu beni her türlü keser. sıfır dokuz olmasına rağmen. Irelia kardeşim, bu boru değil. Bitti. Minyonlar mı bitirdi? Çok saçma bitti ya. Neyse, bittiyse bitti yani. Yapacak bir şey yok. Jhin'e bir honuru çakalım. Evet. Hasarlarımıza bakalım mı? Bu arada Plat'a doğru serisi gibi bir şey olmuş olacak. Videolar artık LoL videoları gelecek. Böyle yavaştan yavaştan. Full kara hasatlı olabilir. Yani böyle hep sevdiğim çar-, çarları oynayacağım. Böyle elo köpeği çarları değil de benim oynadığım çarları size göstereceğim. Ben bunlara inanmıyorum. Görmem lazım reportlamam için. Çünkü benim her attığım report tutuyor abi. Yani adamlar artık benim reportlarıma güveniyor. Yanlış report atarsam o güven puanı falan düşebilir. O yüzden hiç uğraşamam. Gördüysem reportlarım. Şu an görmedim. Bizim takımda öyle bir şey yoktu. O yüzden reportlamayacağım. Hasarımız Jhin kadar. Hatta Jhin'den bir K üstün vurmuşuz. Karşı takımda da Irelia'dan bir K. Bot zaten karşı takımın yok gibi bir şey. Setin çok baskın olduğu bir oyunda, evet.
Böyle bir oyun oldu arkadaşlar. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. LoL videolarının devamı gelecek. Diğer videolarımızı da inceleyebilirsiniz. M M O R P G videolarımızı. Yorumlarda kafana takılan bir şey olursa sor. Birebir iletişime geçmek veya kanala destek olmak veya karga otağına katılmak istiyorsanız arkadaşlar orada katıl butonu var. Ücretler Metin ikideki gibi değil. Çok ucuz. Katıl tuşuna basıp oradaki katıl tuşunu da inceleyebilirsiniz. Tıklayıp ücretleri, aylık aboneliği görebilirsiniz. Veya ben abonelik olmak istemiyorum, ah, bana ne diyorsan da, e, kanala abone olup bildirimleri açarsan yeni videolarda haberdar olabilirsin. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.